Bir yanda yeni albümü ve Dura Dura isimli klibiyle genç kızların gönlünü bir kez daha fetheden arabeskin prensi Emrah,
Yanıyorum ya habibi, bana senden fayda yok.
diğer yanda bir süredir Amerika'da yaşayan pop müziğin zirvedeki ismi Tarkan. Şimdi sıkı durun. Biri arabeskin prensi, diğeri pop'un ilahı bu iki ünlünün İngiltere'de bir araya geldiği çok özel buluşma sırasında yanlarında sadece televole vardı. Emrah İngiltere'ye konser için gitmişti. Tarkan'ın da İngiltere'deki bir barda sahneye çıktığını öğrenince konserden sonra soluğu Tarkan'ın sahne aldığı Türk diskosunda aldı. Evet evet, yanlış görmediniz. Amerika'da sandığımız Tarkan'ın ta kendisiydi bu. İngiltere'de Türklerin uğrak yeri olan bir diskoda sahneye çıkan Tarkan'ın Emrah'la bir araya geldiği dakikaları sadece televole görüntüledi. Emrah Tarkan'ın söylediği şarkıları dinlerken bir yandan da tempo tutuyordu. Bu rastlantı Tarkan'ı olduğu kadar Emrah'ı da şaşırtmıştı.
Hakikaten şaşırdım yani. Gerçekten şaşırdım.
Neyse, daha fazla uzatmadan isterseniz gerçeği açıklayalım. Sahnede Tarkan gibi dans eden bu genç İskenderunlu Volkan'dan başkası değil. Emrah'ın İskenderun konseri sırasında rastladığımız bu yetenekli genç, ünlü sanatçının da dikkatini çekmiş olacak ki konser sonrası soluğu Volkan'ın çalıştığı diskoda aldı Emrah. Emrah'ın bu genç yeteneğe verdiği desteğin diğer sanatçılarımıza da örnek olmasını diliyoruz.
Yanıyorum ya habibi, bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok. Bir gör şu halimi.